Efendim merhabalar. İran-İsrail savaşını yorumlamadan önce yaklaşık on gün geride kaldı. Genel hatlarıyla küresel siyasete biraz bakışımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Amerika'dan başlayacağım. Ana dilde Amerikalıların yaptığı açıklamaları takip ettiğiniz zaman, orada süreci takip eden yakın arkadaşlarımla konuştuğum zaman şunu görüyoruz. Kalitesizlik, şımarıklık, vandallık paçalardan sızıyor. Trump ve ekibi, şöyle söyleyeyim size, böyle bir espri yapılmıştı. Trump'ın kabinesindeki en aklı başında adam Trump olabilir. O kadar pespaye bir ekiple çalışıyor. O kadar yalaka, o kadar devlet adamına yakışmayacak tavırlar, sözler, bakış açıları. Bu tabii küresel siyaset açısından çok büyük bir şanssızlık. Demokratların elini zayıflatıyor. Dünyada demokrasiye, özgürlüklere bakan toplumları bu değerlere, batılı değerlere nefret ettiriyor. Bu açıdan Trump'ın ortaya koyduğu performansın yerlerde süründüğünü söylememiz gerekiyor. İkincisi ki çok önemli, bu adamların ne dediğini anlamak, ne yapacağını öngörmek imkansıza yakın. Yani döndüler, dolaştılar, bizim halimize geldiler Amerikalılar da. Biz de günlerce şöyle diyoruz. Bugün bu mesajla Bahçeli ne demek istedi? Okumanız imkansız, anlamanız imkansız. Bir çıkış yapıyor. Üç gün sonra bakıyorsun hayda çok daha farklı bir noktadan, bir zaviyeden işi almış, almış Öcalan'ı meclise davet etmiş gibi. Benzer bir tavrı Trump'ta da görüyoruz. Bu neden önemli? Neden bunu anlatıyorum? Bu adamların hal, hareket ve davranışlarına bakarak ne yatırımcılar ne güvenlik politikacıları bir strateji belirleyemez. Mesela biz Trump'ın İran'da rejim değişikliği isteyip istemediğini tam anlamıyla anlayamıyoruz. Çıkıp diyor ki yok bu bu kadar yeter diyor, burada bırakalım, İran gelsin anlaşmasını yapsın, biz daha bombalamayacağız Amerika olarak. Ha, İsrail ne yapar onu bilemiyoruz. Ertesi gün danışmanları çıkıyor. Neden diyor İran halkı direnmiyor? Böyle pespaye bir terör rejimi varsa burada şuna getiriyor lafı. Bombalanıyorsanız rejiminiz yüzünden bombalanıyorsunuz. Ölüyorsanız kendi aktörleriniz yüzünden ölüyorsunuz. Aklınızı kullanın, ayaklanın arkadaş. Demek ki bir rejim değişikliği planları ya da arzuları, hayalleri de var. Bu Trump'ın popülaritesini, Netanyahu'nun popülaritesini İran'da muhtemel bir rejim değişikliği tarihin zirvesine çıkarabilir. Onun için ağızlarının suyu akıyor.
Yerine ne gelecek? Değişirse nasıl bir aktör başa geçecek? Nasıl bir rejim kurulacak? Bu konuda çok fazla hayal kurmayın. Bu tür rejimler yıkıldığı zaman bile rejimin sahipleri rejimi yıkar. Nasıl Mübarek'e işte Mısır ordusu darbe yaptı. Çok büyük baskı olduğu için onu da yapmazlardı. üç beş ay işte o çocuklara bir şey verdiler, bir seçim yaptılar. Sonra Mursi'yi aldılar. İhvan'ı sokakta katledip taradılar. Sonra da askeri bir otoriter rejimle Sisi ile yollarına devam ettiler. Çok basit. Her şey ortada. Bu tür rejimlerden, yani içinde muhalefet geleneği olmayan, güçlü aktörleri olmayan rejimlerden çok büyük devasa değişimler beklememeniz gerekiyor. İran'ın bir de aşağılayan bir dili var. Dili var. Mesela diyor ki Hamaney'e istesek seni öldürürüz. Bu İranlıları, İran'ı aşağılayan bir dil. Bu aslında rejimin etrafında kenetlenmeyi de sağlayabilir. Bu yukarıdan bakan, işte aşağıya doğru hakaret eden, aşağılayan bir dil çok uluslararası arenada alıştığımız bir dil değil. Peki bu hadiseden sonra İran çok büyük darbe aldı. Yani nükleer tesislerinin tamamı yerle bir edildi. Tamamı işlemez hale geldi mi bilmiyoruz. Bir tanesi yerin biliyorsunuz seksen metre altında. Atılan bombaların altmış metreye kadar etki ettiği söyleniyor. Bilemiyoruz. Orası muğlak, muhtemelen uzun sürede öğrenemeyeceğiz. Ama İran bundan sonra ne yapabilir? Bir kere hiçbir şey yapmazsa içeride karizması çok kötü çizilmiş olacak. Zaten zayıf bir, yani zayıf rejim derken destek açısından zayıf bir rejim. Halkıyla bütünleşmemiş bir rejim. Yoksa hard power olarak baktığımız zaman çok güçlü bir rejim. Tüm gücünü kendi halkını ezmek, idam etmek, baskılamak, takip etmek için kullanan bir rejim. Onun için bir karşı atak yapmak zorunda. İran bazen bu karşı atağı göstermelik yapıyor. Amerikalılara mesela son, şimdi ismini hatırlamıyorum, önemli bir aktör öldürüldüğünde devrim muhafızlarının lideri olabilir. Ne yaptılar? Amerikalılar haber verdiler. Onlar bir üssü boşalttı. İran gitti orayı bombaladı. Hiç kimse ölmedi. Trump da dedi ki eyvah bizi vurdular. Tamam dediler. Bak kendi kamuoyunda bunu kullan, hadi defol git. Daha ileriye gitme. Bu tür şeyler de yapabiliyorlar. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede yaklaşık kırk bin askeri var. Bunlar hedef. İntihar saldırıları düzenlenebilir. Oraya farklı saldırılar düzenleyebilirler. Bu Amerika'nın canını yakabilir. İç politikada da Trump'ı sorgulanır hale getirebilir. Böyle bir şey yapılırsa. Yemen'de Husiler aracılığıyla hamleler yapılabilir ve işte oradaki Babül Mendeb Boğazı var. Orada Amerika'nın gemilerine geçiş yasağı getirebilir. Bu var ellerinde.
Nükleer denetim süreçlerinin dışına çıkabilir. Biz o anlaşmadan çekiliyoruz. Bundan sonra nükleer elde etme, nükleer güç, enerji, silah elde etme hakkında uluslararası arenaya hiçbir bilgi vermeyeceğiz diyebilirler. Ki İsrail bu noktada biliyorsunuz. İmzalamadı o anlaşmayı. Petrol ticaretinin çok büyük bir kısmının, neredeyse dünya petrollerinin işte beşte birinin geçiş yaptığı Hürmüz Boğazı'nı kapatabilir dedik. Dün kapatma kararını parlamento aldığını sizlerle paylaştım. Tabii son yetki Güvenlik Konseyi'nde ve Hamaney'in dediği olacak. Bu hamleyi, bu kartı kullanabilir ve tabii ki Amerika'nın içinde de mutlaka irtibat halinde olduğu terör eylemleri yapabilecek aktörleri vardır. Bunları da harekete geçirebilir. Peki benim öngörüm ne? Benim öngörüm şu: İçeride rejimi zinde tutacak bir şeyler yapabilirler. Onun ötesine geçip çok ciddi hamleler yapacaklarını zannetmiyorum. Peki bu çatışmanın bizi ilgilendiren tarafı Türkiye olarak ne? Şu: Orta Doğu'da vuku bulan her çatışmadan sonra mutlaka Türkiye'ye sığınmacılar geliyor. İranlılar da üç ay vize almadan Türkiye'ye geçiş yapabiliyorlar. Bombalamalar bu seviyede artarsa Türkiye'ye çok ciddi ve yeni bir dalga gelebilir. Önemli olan bir mülteci için bir ülkeye ayak basmaktır. Ayak bastıktan sonra iltica etme hakkınız olduğu için kolay kolay sizi geriye gönderemezler. Yani Türkiye, İran'la arasındaki karşılıklı vize anlaşmasını bu risk açısından bakıp gözden geçirebilir. Tabii bu İran'la, daha doğrusu Tahran'la Ankara ya da saray rejimi arasında çok ciddi bir kopmaya neden olabilir. Bu prestij kaybı anlamına gelir İran için ve zaten kınamamış Türkiye Amerika'nın oraya bombalamasını. İran bunların hepsini bir tarafa kaydediyor. Türkiye ile ve Erdoğan'la olan ilişkilerini buna göre düzenleyecekler. Dolayısıyla şunu da öngörebiliriz. Türkiye bundan sonra Orta Doğu'da biraz daha Suudi Arabistan'la ve Körfez ülkeleriyle işbirliği içine giderken İran'la ister istemez dozu düşürmek zorunda kalacaklar. Hem Trump'ın gönlünü yapmak için hem de bu süreçte yapmadıklarından dolayı İran'ın koyacağı kısmi mesafeden ötürü bu tür hamleleri ya da dış politikadaki bu, bu tür gelişmelere şahit olabiliriz. Buradan bazen çağrı yapıyorum. Diyorum ki Özgür Özel denilen adam kendini paralıyor. İnanılmaz bir mücadele örneği sergiliyor. Ki bugün Musavat Dervişoğlu ile bir araya geldiler. Muhalefet içindeki bu diyalog ivmesinin artması çok sevindirici bir şey. Hiç somut bir şey yapmasalar bile görüşüyor, görüşüyor olmaları, istişare halinde oluyor olmaları bile başlı başına ülke demokrasisi adına mutluluk verici bir şey.
Ama bugün farklı aktörler sahaya indi ve gösteri yapmaya çalıştılar. İmamoğlu'nun avukatının tutuklanmasını protesto etmek için avukatlar yürüyerek Çağlayan'a doğru hareket ettiler. Polis onları abluka altına aldı. Şimdi farklı aktörlerin demokratik haklarını savunmak için yürümesi, sesini duyurması oldukça doğaldır. Geçmişte de Türkiye'de İslamcılar kampüslere alınmayan başörtülü kızların haklı haklarını savunmak için Beyazıt Meydanı'nı inletiyorlardı. Şimdi sokağa inip halk aramak, sokağa inip demokratik taleplerini dillendirmeyi kullandığınız zaman İletişim Başkanlığı hemen videonun bu kısmını kesiyor. Savaş Genç işte halkı sokağa davet etti diyor. Bakın, sokağa halkı davet eden kimdir biliyor musun? MİT Başkanı'dır. MİT Başkanı o Beyazıt Meydanı'ndaki görüşmeleri organize eden başat aktörlerden biridir. Şimdi bu tabi demokrasi kitaplarının hiçbir sayfasında olmadığı için polisler avukatları abluk altına aldılar. Ben bu tür eylemlerin verimli olacağını düşünüyorum. Özgür Özel'in yalnız kalmadığını hissettirmek, sendikaların, baroların demokratik hakları talep etmesi. Öyle bağırıp çağırıp kırıp dökmeye de gerek yok. Bakın, cumartesi anneleri gibi, Boğaziçi hocaları gibi bile çok sessiz sedasız bir araya gelip önemli olan varlığını hissettirip demokrasiye ve evrensel hukuk ilkelerine sahip çıkabilmek çok önemli bir değerdir. Bakalım İletişim Başkanlığı'ndaki delikanlı bu videodan nasıl bir iftira performansı gösterecek, hep birlikte izleyeceğiz. İmamoğlu'nun avukatının tutuklanması savunmaya getirilmiş en önemli engellerden bir tanesidir. Yani bir tarafta hunharca yargılanan siyasiler, bürokratlar, diğer tarafta onları savunanları bile savunamayacak hale getirilen bir Türkiye. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın biraz yoğun olacağım. Yayın yapamayabilirim. Artık bu yayını iki kere mi izlersiniz ya da izlemeyenler bu yayını yarın tekrar vakit bulduklarında bakarlar mı bilemiyorum. Tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.